Can't stay quiet no more. Let's break down the walls with the roar. Let's start a revolution. Stand up all together now. Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz. Bugün konuk takımın ilk on biri bu. İlk yarı başlamak üzere. İleri doğru gönderiyor. Seçeneklerine bakıyor. Öne doğru vuruyor. Güzel bir temizlik. Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Ara pası gönderiyor. Mükemmel savunma. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Hakem serbest vuruş verdi. Bir meydan okuma. Hakemin bir karar vermesi gerekiyor. Uzun topa gidiyor. Oo, harika bir kurtarış. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Pas verecek alan arıyor. Güzel bilek hareketleri. Sert bir şut. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Arkadan oyunu kuruyor. Güzel blok. Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Birebir de iyi oynuyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Mükemmel savunma. Öne doğru vuruyor. Taç atışı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Seçeneklerine bakıyor. Topu ileriye taşıyor. Bu kesinlikle kart çıkacağı anlamına gelecektir. Bir meydan okuma. Hakemin bir karar vermesi gerekiyor. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Seçeneklerine bakıyor. Kaleci tarafından reddedildi. İleri doğru gönderiyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Güzel bilek hareketleri. Zamanında müdahale. İlk yarıda her iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek. İkinci yarı başladı. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. İleri doğru gönderiyor.
Penaltı. Hakemin kart göstermeye karar vermesi uzun sürmedi. Ustalık sınıfı bir serbest vuruş tekniği. İşte top gidiyor. İyi savunma. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Pas verecek alan arıyor. Güzel savunma. Topu çaldılar. Harika top. Pozisyonu yeniden kazanıyor. Öne doğru vuruyor. İleri doğru gönderiyor. Güzel blok. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. İleri doğru gönderiyor. Topu ileriye taşıyor. Sert bir şut. Direğe çarpıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. İncelikle oynadı. Oyunu çok güzel okuyor. Seçeneklerine bakıyor. Birebir de iyi oynuyor. Böyle olmalı. Direği dövüyor. Topu çalmak için adım attı. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Defansın arkasına geçebilir. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Pas verecek alan arıyor. Sert bir şut. Gol oldu.
Bir değişiklik yapıyorlar. Tekrar. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor. Şampiyonlar sadece final maçını kazanmakla kalmadı. Birçok taraftarın saygısını da kazandı.
Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down. Can't stay quiet no more. Let's break down the walls with the roar. Let's start a revolution. Stand up all together now. We got the, we got the power.